Evet Ali Murat, bu derste ne öğrendin?
Bu derste armonik ve melodiklerin nasıl gamları değiştirdiğini iyice pekiştirdim. Ve böyle farklı farklı majör minörlerin nasıl gamları olduğunu, dizilerini öğrendim.
Çok güzel. Peki bize biraz daha detaylı anlatır mısın? Mesela melodik ve armonik gamlar her iki majör ve minör tonda da uygulanabilir mi?
Majörde uygulanamaz. Bir tek minöre özgü.
Sadece minör tonlarda uygulanabilir. Tamam. Peki armonik ton ne demek? Armonik dediğimiz zaman nasıl bir değişime uğruyor?
Armonikte örneğin do'dan do'ya çalacağız gamı.
Hı hı.
7. ses yani si inceliyor.
Diyez oluyor, doğru mu?
Diyez oluyor.
Peki la minör gamını biliyorsun.
Evet. Evet.
Peki la minör gamını bana gösterir misin?
La minör gamı.
Normal olan la minör. Çok güzel. Peki bunun armonik gamını yapmak istersek nasıl bir değişim uygulayacağız?
7. Notası üyesi bu olduğu için bu böyle olacak. Yani evet, sol diyez olacak.
Sol diyez oluyor. Peki nasıl duyulacak? Çok güzel. Peki melodik demiştin. O ne işe yarıyor ve nasıl bir değişime
Melodik 7.
yol açıyor?
ve 6. seslerin yani sol ve fa'nın la minör dizisinde
Minör için. Hı hı. Hı hı.
o fa da diyez oluyor.
Diyez oluyor. Hı hı.
Ama dönerken yani şöyle dönerken bunlar artık tekrar eski natürel oluyorlar. Böylece böyle normal dönüyoruz.
Dönüyoruz. Yani benim anladığım kadarıyla melodik gamda giderken, gamı çıkarken gamın 6. ve 7. sesi diyez oluyor. Dönerken de bunlar natürel oluyor.
Evet.
Bir la minör için çalar mısın?
La minör melodik.
La minör melodik gam, evet. Peki la minör akoru ne?
La minör akoru burada bir boşluk var. La ile do arasında.
Hı hı.
Yani böyle basacağız demektir. Re ile do ile mi arasında da bir.
Hep bir boşluk bırakarak ilerliyoruz.
Evet.
Buna biz kaçlı aralık diyoruz?
Üçlü.
Çok güzel, harikasın. Peki bunun aynısını mi minör için deseydik nasıl basardık?
Mi minörde
Mi notasına gidiyoruz öncelikle.
Evet, mi notasına gidiyoruz öncelikle.
Hı hı.
Ardından
Şimdi üçlü aralık şeklinde kurmamız lazım.
evet. Evet, üçlü aralık şeklinde kuracağız. Bu şekilde.
Hı hı. Bas bakalım.